Sizi tanıtır mısınız bize?
Ben Ayşe İvgen, Şiirbacı Ayşe İvgen, İlim Tokat, ilçem Zile, köyümü de söyleyeyim, köyüm de Ali Hoca köyü, Şiirbacı Ayşe İvgen.
Hemşehrilerimiz var. Buyurun şiirinizi alalım.
Burada şehitlerimizi de burada anıyorum. Tarihler, ben biraz tarihlere giriyorum. Tabii bu bir duygu selidir. Ozanlarımızın, şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Şiirinizi alalım.
Ben teşekkür ediyorum. Şehidim, gururumla peygamber ocağına giderim. Yüreğimle ülkemi severim. Canımı da kanımı da feda ederim. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Canımı da kanımı da feda ederim. Şehidim, şehidim, benim şehidim. El ele verdik, bir bütün olduk. Yedi ülkeyi böyle kovduk. Cumhuriyeti böyle kurduk. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Cumhuriyeti böyle kurduk. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Nice dağlar aştık, engin deresini geçtik. Kalleşin kurşununa hedef olduk. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Kalleşin kurşununa hedef olduk. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Atamın izinden yürüdük. Vatanımızı, toprağımızı böyle koruduk. Kanımızı döktük, yine yılmadık. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Kanımızı döktük, yine yılmadık. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Sevdalım yolumu bekler. Anam, babam, bacım gözyaşı döker. Al bayrağı sarılı tabutum gelir. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Al bayrağı sarılı tabutum gelir. Şehidim, şehidim, benim şehidim.
Gözyaşı döküp ağlama anam. Yaka yırtıp yürek dağlama anam. Ben şehit oğlu şehidim, yüksek mertebem. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Ben şehit oğlu şehidim, yüksek mertebem. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Matramda su kalmamış, çatlamış dudaklar. Ne yana bassam bomba sesleri, dökülen kanlar Türk'ün askeri. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Dökülen kanlar Türk'ün askeri. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Ayşe düşmanı çiğner ezerim. Şehit olur semalarda dururum. Türkiye'mi yine korurum. Şehidim, şehidim, benim şehidim. Türkiye'mi yine korurum. Şehidim, şehidim, benim şehidim.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.